Evet arkadaşlar, bugün Beestar'ın 07 mm'lik efsane kalem setini açıyoruz şimdi. Fiyatı da 15 lira, uygun. Şimdi açalım, açabilirsek. Şöyle açtık ya, yırtarak açtık. Şimdi ilk önce içimizde ucumuz var. 20 adet 07. 2B ucumuz var, gerçekten güzel. Bir tane içinden silgi çıkıyor. Kapalı paketinde silgi. İzi bırakmıyormuş bir de. Beestar'ın güzel silgisi, ucu. Bir de üstelik kalemimiz var. Beestar'ın, şöyle yakınlaştıralım, kamera okuyorsa. Okumaz büyük ihtimalle de. Şöyle bir kalemi var. Çok güzel cidden. Bu 15 liraya aldık. Cidden iyi. İçinde uç da var. 20 adet burada ucu var. 20 adet. Silgisi var. Güzel böyle. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Paketi de bu şekilde. Nerede satıldığı hakkında bilgi vermem gerekirse BİM'lerde bulabilirsiniz. Biz galiba BİM'de aldık. Pardon, A101'den aldık. BİM demişim. Paketi böyle bir şey. İçinden de bir adet kalem, uçlu kalem, yeşil, her renk var istediğiniz. Silgi bir adet çıkıyor. Bir adet de ucumuz çıkıyor. 20 adet. Bu videomuz bu kadardı da istediğiniz şeyleri deneyebiliriz isterseniz. Bu kalemi de deneyebiliriz. Kağıda çizeriz falan. Yazarız isterseniz. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.